Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES videosu çekiyoruz. Şu an ma maçtayım. üç gol atmam gerekiyor. yirmi beş bin G P kazanacağım. Ee, rakibin kadrosu böyle. Benim kadrom ise böyle. Messi şöyle sağ açık. Sağ açık yapamadık. Çünkü G F'de çok ileri çıktığını söyleyemem. Sağ açıkta daha iyi. Ee, uzun bir aradan sonra video çekmiyorum. Çektim bugün. Ee, videoya abone ve like ol-, atarsanız çok sevinirim. bin like atarsanız memnun olurum. Ee, maç başladı. Carvajal. Ozan Tufan Acay'a girdi. Ronaldo. Ronaldo kaptırdı Yusuf. Faul mi? Kime yapıldı? Ben ona yapmışım. Nasıl oluyor acaba bu? Bilmiyorum. Ben bir, bir videoyu duyurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldi. Ee, bir, iş, bir şey yaptım geldi. Messi Neymar'a doğru. Neymar kafa vuramadı. Gomez. Di Maria. Rozier kim faul yaptı? Rakip atak yaptı. Son anda De Gea. Az kalsın gol oluyordu. Oyuncu çektiler Carvajal. Carvajal. Alfonso. Neymar kaptı. Neymar. Neymar. Ronaldo. Ronaldo kaptırdı. Baitesa. Carvajal. Angel Di Maria. Mbappe. Ronaldo. Messi. Mbappe güzel bir pas. Maldini. De Gea. Scholes. Verdi Rozier. Rozier'den Messi. Messi. Yusuf Yazıcı'ya geçmedi. Baytse'yle Gomez. Carvajal.
Ozan Tufan'a çarptı Ronaldo. Neymar aldı. Neymar Yusuf. Yusuf Ronaldo. Ronaldo Messi'ye doğru. Courtois. Gomez. Carvajal. Di Maria. Verratti. Cristiano Ronaldo. Denayer'e girdi. Ronaldo'ya bir uzun top. Gomez araya girdi. Maldini. Neymar. Messi Ronaldo'nun sırtına çarptı. Hmm, Messi. Atak yapıyoruz. Hocam faul. Faul. Hemen kullanalım. Yusuf. Ronaldo. Hayır, böyle şey olmaz be. Bir kere de geçsin ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir kere de geçmezse olmuyor. Ronaldo Maldini araya girdi. Denayer. Messi. Messi Çağlar. Hocam bitirme. Yusuf. Messi. Çok kötü bir pas. Courtois uzaklaştırdı. Ve ilk yarı bitiyor. üç gol atmam lazım. İkinci yarıda. Ama çok zor gözüküyor. iki gol, iki gol ya da bir gol atsam, yedeklerden oyuncuları soksam bir ihtimal olur. Çok zor rakip geldiği için üç gol atamayabilirim arkadaşlar. Ee, ay. Ronaldo'nun vuruşuyla maç başladı. Ozan Tufan, Ronaldo, Yusuf, Messi, Messi, Yusuf geçmedi. Scholes, Neymar, Ronaldo, Ronaldo vurdu. Courtois. İlk net atağım geldi arkadaşlar. Mbappe, Verratti, Messi, Messi'den Müller, Mbappe, Ronaldo, Mbappe geçmedi. De Gea, Scholes, Yusuf, Yusuf, Ronaldo, Ronaldo geçemedi. Neymar, Maldini, Neymar veremedi pasının Messi, Mbappe, Ronaldo, Josier kaptı. Messi koşuyorum dedi. Messi, Messi, Messi kaptırdı. Ronaldo, Alfonso kaptı, kaptık topu. Ronaldo, Ronaldo vuramadı.
Olmuyor. Messi, Alphonso Davies, Ronaldo, Mbappe. Mbappe güzel bir çalım vurdu ve gol. Mbappe. Kylian Mbappe gol sevincinde yaptı. Oyuncu değişiklikleri gelsin. Çok kötü. Mbappe buraya. Griezmann buraya. Cruyff'u de buraya koyduk arkadaşlar. Mbappe'nin vuruşuyla başladı Ozan Tufan. Cruyff, Mbappe, Ozan, Griezmann, Cruyff, yine Courtois, orta, Messi kafa dışarıya. Çok güzel geliyoruz ama bir gol olmuyor. Courtois verdi Batista, Alphonso Davies, Thomas Müller, Rejahti, Carvajal, Messi. Denayer çok güzel giydi araya. Mbappe. Mbappe, Griezmann. Griezmann. Tekrar Mbappe. Mbappe. Gol. Kylian Mbappe. Onun Mbappe'si atıyorsa bizim Mbappe'miz neden atmasın? Onunki doksan dokuz. Bizimki yüz. Yani Courtois bir zahmet bunu da yesin. Yani diyelim. Oyuncu değiştirecek sanacağım. Ee, bittiğinde hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Oyuncularını değiştirdi. Bu kim ya? Tanımadığım bir oyuncu var forvette. Ya da Manchester City'deki Gabriel. Ama Gabriel Jesus'u tanımıyorum forvettekini. Bilmiyorum. Korner rakibin. Müller, Carvajal, tekrar Müller, Müller Gabriel, Gabriel vurdu De Gea.
Yine oyuncu çağırdı Carvajal. Müller'e verdi. Müller pası geçmedi. Ozan Messi. Messi. Mbappe. Mbappe ikinciye gidiyor. Son anda kafa müdahalesi. doksan artı üç verilmiş. Thomas Müller. Neymar. Gabriel Barbosa vuruyor dışarıya. Olmadı arkadaşlar. üç gol atamadık. bin kırk sekiz iken bin kırk üçe düştü derecemiz. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir video için. Bye. Bye.